Efendim Almanya'dan Funda, İçimden geldiği için yazıyorum. Yazdığınız kitapların bir kısmını okudum. Yazdıklarınızla müminlerin yüreğine dokunuyorsunuz. Çok güzel yazıyorsunuz. Allah sizden razı olsun. Sizinle gerçekten çok tanışmak isterim. Saygılarımla demiş efendim.
Allah kardeşimize razı olsun. Almanya'daki kardeşlerimize de selam olsun. Bütün bu kitaplar yaptığımız sohbetlerden derlenmiştir. Onun için e, o üslupla zaten yazılmış, aynı ile yazılmış. İnşallah müminlere, Müslümanlara faydalı olur. Onlar onu okuduğunda, dinlediğinde, anladığında kim olduğunu anlarlar. Nereden geldiğini, neye geldiğini, ne yapmaları gerektiğini anlarlar. Hem kendilerini tanımaya çalışırken bir de Rablerini tanırlar. Allah'ın onları nasıl sevdiğini, o sevgiden nasıl yarattığını, her anda o sevgiyle, o muhabbetle, o rahmetle onlara nasıl muamele ettiğini anlar, bunu tadar. Buna şahit olur, şehadet ederler. Gerçek manada şehadet ederler. Derdimiz budur. Dolayısıyla beraber Rabbimize yürümüş, yakın olmuş oluruz inşallah. Evet.